Porsiyonum küçük diye şanslıyım. Acı bir bacak yemem gerekecek. Of! Ama ben büyük tavuk yemek zorundayım. Ben de. Ama benimki kocaman resmen. Bu korkunç bir şey. Ama ben benimkiyle çabucak başa çıkabilirim. İyi ki tavuğum bu kadar küçük. Hazır. Daha acı olacağını düşünmüştüm. Ay. Of tamam. Zak, şimdi senin sıran. Tamam. Bana şans dileyin. Başlıyorum. Aa, vay be. Nereye bu kadar acele ediyorsun? Bu tavuğu çabucak halletmek istiyorum. Tamamdır. Oy oy. Sanırım şimdi bir şeyler olacak. Aa, yardım edin. Ağzım yanıyor. Acilen buza ihtiyacım var. Buzdolabı nerede? Aa, burada. Of. Şimdi çok daha iyiyim. Kızlar, geri döndüm. Ağzına bu kadar buz nasıl sığdı? İyi misin? Tamam.